Kelime-i tevhidi çiğniyorlar. Seramik yapmışlar, yerlere döşemişler. Çiğnenen la ilahe illallah, çiğnenen Muhammedur Resulullah. Bunu çiğniyorlar. Şimdi sen 2 kuruş daha ucuz diye Çin malı satmaya devam edecek misin? Çin malı almaya devam edecek misin? Kur'an-ı Hakim'de Firavunlar, Nemrutlar, Ashab-ı Uhdud nasıl devrildiyse Allah Azze ve Celle Çin'i de devirecek. Ama sen burada ekonomik zaviyeden bir adım at. Bunu bütün kardeşlerine, müminlere duyur. İffetimiz Doğu Türkistan'da çiğneniyor de. Kur'an-ı Kerim yırtılıyor. İslam'a ait her şey yasaklandı. Alenen ilan edildi. İslam Çinleştirilerek yok edilecek diye. Senden beklenen kardeşim, bu seferberliğe katıl. Melekler yazıyor Müslüman. Kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. İbrahim aleyhisselam gibi olamıyorsan bari Nemrud'un malını alarak ona destek olma. İbrahimlerin aleyhisselam o nasılsa en azından bu çağın İbrahimlerinin yanında durduğumuzu meleklere gösterelim. Rabbimiz şahit olsun. Şahit olsun ki Allah Teala yeniden rahmetiyle tecelli etsin. Bu felaket asrı, helaket asrı Müslümanların eliyle sonlansın. Zalimlerden uyanan Müslümanlar hesap sorsun.